iki bin on altı model, iki bin on altı model Krone Dorse'nin planını, projesini yapan beyinsize sesleniyorum. Sesim bir muhakkak sana iletilecek. Ve beyinsiz kuş beyinli. Bu bu şekilde mi yapıldı? Dorse güzel, hoş. Ama burada yemek yiyecek. Biz İtalya Trieste limanındayız. Açılış ve kapanış şeklini göstereceğim ben şimdi. Açılışı zaten bir işkence. Dolabı açabilmek için bu vaziyette açılıyor bu. Açtım diyelim. Dolabın yakından alalım. Dolabın genişliğine bakın. Bizim malzemeler kasa içerisinde.
Suya.
Kasa içerisinde. Kasa ne böyle giriyor? Şuraya kadar bir kasa giriyor. Biz burada üç ay, üç ay burada yemek yiyoruz biz burada. Bizim evimiz, barkımız yok.
Bulaşığı.
Biz burada yemek, çay, kahve, bütün takım taklavat burada. Bir saniye bir şey daha göstereceğim. Şimdi kapatmak için uygulamalı bir şekilde kapatıyoruz. Bakın. Dolabın genişliği şu kadar bir şey ya. Böyle bir işkence olamaz. Şimdi kapatmaya gelelim.
Bulaşığı su.
Bulaşık yıkayacağım. Bulaşık tencere giriyor mu burada? Tencere yıka bakalım nasıl yıkayacaksın burada. Ya böyle bir sistem olur mu? Orada geçtik. Bulaşık yıkamaya geldim ve elimi buradan sokacağım. Bir bardak girmiyor. Bizim tencere tava var bizim kullandığımız. Tabii sen kullanmıyorsun. Sen özel masalarda oturup yemek içmesini biliyorsun. Kapatmaya geldim. Abi bir zahmet yakından alalım. Burayı kapatabilmek için burayı kapatabilmek için şurada pimler var. Bak. Bizim memlekette biz bunlar öküzleri bağlardık bunlarla. Kapatmak için bir sürü kafanı sokacaksın burada. Abi tabii yağmur yağıyor. Kar, yarın çamur, kar, sular böyle geliyor sırtımıza, ensemize. Tabii sen bilmezsin. Sen özel camlı masalarda yiyip içiyorsun. Zehir zıkkım olsun o bizim hakkımızı yiyorsun sen. Parayı alıyorsun ama. Bakın. Şunu geçirebilmek için abi yakından alır mısın? İyi net alabiliyorsun değil mi? Bakın. Şu pimi bulabilmek için kafayı buradan sokacağım bir kere. Tabii çarpacaksın yukarıya. Abi uzaktan alabilirsin beni. Uzaktan. Bak şimdi. Burayı tutturabilmek için kafayı illa buraya girmesi lazım. Hadi bunu bulduk. Bu sefer bunu nasıl bulacağız? Bunu da takmaya çalışıyoruz. Bu takıldı şimdi. Bu pimin yerine şuraya bir tane yakından al abi. Şuraya bir tane pim takıp da şöyle gelebilirdi. Veyahut bir tane amasörle bunu halledebilirdi. Amasörlü açılacak, kapanacak.
Ve yukarı.
Veyahut yukarı kaldıracak. Sen bunun planını nasıl çizdin? Bunun kararı nasıl verdin? Şu şu pim var ya şu pim.
E eks.
Şu pim var ya şu pim. Takabilmek için sen anladın demek istediğimi.
Bakın. Bin bir işkence, bin bir eziyet. Bin bir işkence, bin bir eziyet. Bunu nasıl açılıp nasıl kapanacağını sen
Bir, ye- bir yemek yedi kursağında var.
bilmiyorsun. Çeşmeyi açacaksın. Çeşmeyi nerede bulacaksın? Çeşmeyi bulabilmek için pusuya yatman lazım. Yetkililere sesleniyorum. Krone. Yakından markasını çek abi. Krone marka. Sırf altın kaplama yapsan da bunu yeme içmesini biz şoförler yapıyoruz. Biz bunun onayını vermeden biz bunu onayını vermeden istediği kadar öğret. Önce bizim testimizden geçmesi lazım. Tamam, firma arabası, şoför arabası değil, firma arabası.
Orijinal spanzeti de söyle.
Spanzet olayı da aynı işkence, sağ ol hatırlattığın için Kadir abim.
Bir spanzet takmak için iki yan açıyoruz.
Kancayı, kancayı takabilmek için onu da uygulamalı bir video çekeceğim ve göndereceğim. Kapaklar açılacak. Komple takım açılacak. Sol taraf açılacak ki spanzetin takılabilmesi için.
Arkadan yükleme yapsan yine aşağı.
Yükleme rampada zaten Avrupa'da yan açmada olayı yoktur. Kolay kolay. Bizim Türk depoları dışında. O kapağı açmadan sen o spanzeti takamıyorsun. Arabanın dört tarafını, üç tarafını açmak zorunda mısın? Bunlar güzel şeyler değil. Onun videosunu da çekeceğim o spanzet olayını. Yazıklar olsun bu kadar emeğe. Dorse güzel, hoş. Ama şu dolap işini de bozmuşsunuz. Sevgiler, saygılar. Umarım ilgilenirsiniz bu olayla. Abi teşekkür ederim.